Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Pauper'dakini göstereceğim. Ama ilk önce lütfen bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya on like atın. Şimdi size kıyafetlerimi göstereceğim. Bu şapkam, bu ikinci şapkam, bu kolej ceketim, bu da forma gibi bir şey. Bu da Neymar formam. Bu Harry Potter şeyim. Bu da kendi kafamdan uydurduğum, çizdiğim bir şey. Bugünlük bu kadar. Pardon, bir dakika değil. Burada bir tane Ronaldo formam. Bu da Pauper'daki. Bu da dolabım. Şimdi boşalttım tabi. Bugünlük benden bu kadar olsun. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız eğer on like atın, hemen serinin devamını getirelim. Görüşürüz.